Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugünkü sorumuz kalıtımla ilgili çok güzel bir soru. Denemelerde gelmesi muhtemel bir sorudur. Zaten kendisi de geçen yıl Hız Yayınları tarafından sorulmuş bir soru gençler. Çok güzel bir soru. Soru kalıtımla ilgili bilgilerinizin kesinlikle tam olduğunu düşünüyorum ama bazı sorularda ne demek istediğini anlamakta gecikebilirsiniz. Bu anlaşılırlığı gidermek adına güzel bir soru örneğimiz sevgili gençler. Bakalım sorumuza. Bezelyelerde sarı tohum rengi yeşil tohum rengi genine baskındır demiş. Sarı tohum geni baskınsa büyük A ile, yeşil tohum geni ise küçük a ile sembolize edilir. Fen bilimleri öğretmeni Buğra ve Buse'ye şekilde belirtilen sayılarda büyük ve küçük tahta bloklar dağıtıyor. Buğra'ya dağıttığı üç tane büyük tahta blok, altı, dokuz tane de küçük tahta blok. Buse'ye dağıttığı altı tane büyük, altı tane küçük tahta bloklar var. Öğrencilerden büyük tahta blokları baskın aleller, küçük tahta blokları ise çekinik aleller temsil edecek diyor. Yani büyük tahta blok alel dediği için sevgili öğrenciler tek bir harf yazıyoruz. Büyük A'yı temsil ediyor. Küçük tahta blok ise küçük A'yı temsil ediyor. Bu şekilde belirtmemiz gerekiyor. Ve devamında bu temsil edecek şekilde kullanmalarını ve sarı tohumlu bezelye ile yeşil tohumlu bir bezelyenin çaprazlanmasını ve oluşan bezelyelerin oranının modellemelerini istiyor. Sarı ile yeşil çaprazlanacakmış ikisinde de. Buğra'nın çaprazlamasında üç tane büyük alel, dokuz tane küçük alel kullanacak. Bu çaprazlamamızda bakın üç tane büyük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A şeklinde bir durumumuz söz konusu. Bunu yapabilmek için gene buradan biz çaprazlayacağımız bireyi de buradan seçeceğiz. Buradan seçerken büyük A demek ki sonuçta büyük A varsa bireylerin bir tanesinde büyük A kesinlikle ne yapmak zorunda? Olmak zorunda. İkinci bir büyük A'yı buraya koysam o zaman oluşan bireylerde daha fazla baskın gen olurdu. O zaman bunun yanına koyacağım küçük A'dır ve diğer çaprazlayacağım da küçük A küçük A şeklindedir. Buğra'nın çaprazlamasında. Bu çaprazlama sonucunda birinci ile birinci büyük A küçük A, büyük A küçük A ve küçük A küçük A ve küçük A küçük A. Bakın şimdi görüyorsunuz büyük A'dan üç tane kullanmış oldum. Çekinikten ise dokuz tane kullanmış oldum. Buse'nin çaprazlamasında ise altı adet büyük altı adet küçük kullanacağım. O zaman sevgili öğrenciler burada birisi sarı birisi yeşil olacaksa büyük A küçük A büyük A küçük A şeklinde yapsam birisi sarı birisi yeşil olmaz. Ama büyük A büyük A ile küçük A küçük A çaprazlaması yapsam ikisini de çaprazladıktan sonra büyük A küçük A büyük A küçük A büyük A küçük A ve büyük A küçük A yüzde yüz nedir?
Baskın fenotipli birey oluşur ve hepsinden de altı adet kullanmış olurum baskın ve çekinikten. Buna göre yapılan modellemelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A şıkkı Buğra saf döl sarı tohumlu bezelye ile yeşil tohumlu bezelyelerin çaprazlamasını modellemiştir diyor. Saf döl sarı değil, heterozigot sarı, bu nedenle bu bilgi yanlıştır. Buse'nin modellediği çaprazlama sonucunda oluşan bezelyelerde iki çeşit fenotip ortaya çıkar. Buse'nin çaprazlaması burası ve tek çeşit fenotip var. Buğra'nın modellediği çaprazlama sonucunda oluşan bezelyelerin tamamında yeşil tohum aleli bulunur. Bakalım, tamamında yeşil tohum aleli vardır. Bu bilgi doğrudur sevgili gençler. Cevabımız C şıkkı olur. D şıkkında ne demişti? Buse'nin modellediği çaprazlamada kullandığı ata bezelyenin en az birinin genotipi heterozigottur. Buse'nin modelinde ikisi de nedir? Saftır. Burada soruyu nasıl zorlaştırabilirdi? Burada renkleri vermeseydi, bezelyeleri tohum rengi bakımından çaprazlayın deseydi, Buğra'nın çaprazlaması şu şekilde de karşımıza çıkabilirdi sevgili öğrenciler. Onu da belirtmek isteriz. Büyük A küçük A büyük A küçük A çaprazlamasında da gene altı tane baskın altı tane çekinik alel kullanılır. Ama bize sarı ve yeşili çaprazlaması istediği için bu şekilde yaptık. Sevgili öğrenciler, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizlerin cevaplamasını istediğim soruyu ise buraya bırakıyorum. Kalıtım sorumuz on dördüncü sorudur. Sorunun cevabını yorumlarda bekliyorum. Hepinize başarılar. Allah'a emanet olun.